Tamam. Şu an live'da zaten, evet. O zaman ben bunu durdurup tekrar başlatsam şey yapar değil mi? Hani sorun olmaz. Tamam. Tam o zaman başlasınlar değil mi hemen? Tamam. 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 Tamam, hadi bak.
Merhabalar. Bugün sizlere üniversitemiz ve Lund Üniversitesi'nin ortak yürüttüğü projemiz hakkında bilgi vereceğim. Projemiz sinir hasarında modifiye kaprolakton tüplerinin sağlıklı ve diyabetik sıçanlarda sinir iyileşmesine olan etkileri. Bu projenin aslında temelleri 2013 yılında yine üniversitemiz bağlantısıyla gittiğim fellowship programında atıldı. Burada modifiye kaprolakton tüpler geçiyor. Bu tüpleri nasıl modifiye ettik? Türkiye'de modifiye edildi bunlar. Polipropilen, polietilen glikol polimerlerine altın ve kobalt nanoparçacıkları emdirerek kaprolakton tüplerin içinde bir film oluşturduk ve bu tüplerdeki akson rejenerasyonunu inceledik. Altın ve kobalt nanoparçacıkları nereden geldi? Bunun da öncesinde bir pilot çalışma düzenledik. 5 farklı nanoparçacık ve bir takım ajanlar denendi bununla ilgili. Demir nanoparçacığı, gümüş, altın, altın ve kobalt, aynı zamanda morfin de denendi. Ancak bunların arasında en başarılısı altın ve altın kobalt nanoparçacıkları olarak görüldü. Bu projeyle birlikte 2017 yılında ben doktora programına da başladım. 25 kredilik bir program, klinik bilimlerde translasyonel tıpta el cerrahisi alanında açıldı bu program. Bu programın bağlantısında BioHibrid adında bir Avrupa projesine paralel bir proje bu. Bu projeye Hannover, Almanya'dan ve Lund Üniversitesi, bu kaprolakton tüplerinin modifikasyonunda görevli olan Profesör Doktor Baki Hazer'in bağlı olduğu Kapadokya Üniversitesi ve bizim üniversitemiz birlikte çalışmakta. Bir miktar Lund Üniversitesi ve El Cerrahisi bölümüyle ilgili bilgi verecek olursam, araştırmanın yapıldığı klinik araştırmalar biriminin dışarıdan bir görüntüsü burada. Bu da Lund Üniversitesi'nden bir görüntü. Bu da bizim ekibimizin, çalışma ekibimizin bir fotoğrafı.
Sinir hasarı ile ilgili kısaca bilgi vermek gerekirse hepimizin bildiği gibi sinir hasarı oluşur oluşmaz mutlaka bir reaksiyon sinirde gelişiyor. 2 haftalık süreç içerisinde makrofaj ve Schwann hücreleri hasarlı bölgeye göç ediyor. Makrofajlar ve Schwann hücreleri bizim için kilit hücreler. 3 haftalık hasar sonrasında ise artık Wallerian dejenerasyonun son safhalarına gelmiş bulunuyoruz. Herhangi bir girişim yapılmaz ise ne oluyor? Sinirin inerve ettiği kasta atrofi gelişiyor ve sinir uçlarında dejenerasyon görülüyor. Peki bizim de projemizin dahil olduğu sinir dokusu defektinde bizler klinikte ne yapıyoruz? İlk olarak otogreft tamirle, bizim de bildiğimiz gibi altın standart tamir denilen bir tamirle otogreft tamir uyguluyoruz. Allograft uygulanan ülkeler de var. Bunda da iyi sonuçlar olduğu görüldü. Ama hemen herkesin pek çok kliniğin de uyguladığı sentetik tüpler uygulanıyor. Bunlarda da başarılı sonuçlar elde ediliyor. Bu sentetik tüpler hem klinikte hem deneysel çalışmalarda oldukça çeşitli. Doku mühendisliği burada kilit rol oynuyor. Nasıl üretebiliriz bu tüpleri? Neler var bu tüp çeşitlerinde? Biyobozunur polimerlerden tüpler yapılabiliyor. Nanofiberlerden tüpler yapılabiliyor. Ve bu tüpler bir şekilde zenginleştirilebiliyor. Örneğin destek hücreleri, Schwann hücreleri, kök hücreler, internal bir yapı konulabiliyor veya içinde küçük küçük tüplerin oluşturduğu multikanallı bir yapı oluşturulabiliyor ve poröz bir yapı da oluşturulabiliyor. Hemen her çeşitli tüpte de bir takım deneysel çalışmalarla sinir iyileşme oranı bildirilmiş. Bu bizim bir önceki çalışmamızdan yayınlanmış bir tüp görüntüsü. Scaffold'u dış yapıda görüyorsunuz. İçinde de bizim oluşturduğumuz film var. Burada da bizim projemizden elde edilmiş sinir dokusu iki fibrilli görüyorsunuz. Bu da bizim altın emdirilmiş, nanoparçacık emdirilmiş polietilen glikol filmi. Peki biz tüp koyduğumuzda iki sinir ucuna, proksimal ve distal sinir uçlarına neler oluşuyor? Birinci günden itibaren bir reaksiyon başlıyor. Tüp içerisinde bir sıvı oluşuyor. İkinci ve altıncı günler arasında da bir fibrin doku gelişiyor. Ama asıl kilit hücre göçü 7. ve 14. günler arasında gelişiyor. Bunlar Schwann hücreleri ve makrofajlar.
İyileşmeyi ise 15. ile 21. günler arasında, yani aksonal oluşumu 15. ve 21. günler arasında görüyoruz. Bunlar sıçan modelleri, tekrar belirteyim. Peki asıl amacımız, bu çalışmaları yapma amacımız ne? Asıl amacımız ideal tüpü bulabilmek. İdeal tüp nasıl olmalı? Öncelikle biyo uyumlu olmalı. İnsan vücudunda uyumlu olmalı. Herhangi bir ekstra inflamatuar reaksiyona sebep olmamalı. En az inflamatuar cevabı vermeli. İdeal olarak biyobozunur olmalı. Ancak bu biyobozunurluğun da zamanının kontrol edilmiş olması gerekiyor. Bu tüpler bizim kullandığımız dikişlerle sinir dokusuna tespit edildiği için de iğnenin geçebileceği şekilde yumuşak kıvamda olmalı. Ancak çok da yumuşak olursa doku basısına bağlı kollaps olabiliyor. Bunu da mutlaka göz önünde bulundurmak lazım. Ve aynı zamanda da tam katı değil ama semi geçirgen olmalı. Çünkü dış çevreden de bir takım moleküllerin içeriye girmesini sağlaması gerekiyor. Ve aynı zamanda en önemli konu da aksonal büyüme için rehber yolak olması gerekiyor. Klinikte kullanılabilir bir takım sentetik tüpler var. Bunlardan en önemlisi Nelogen adı altında kullanılmış kolajen tüpler. Bunlar semi geçirgen tip 1 kolajen tüpler. Ancak bunlarla ilgili de henüz maalesef bir kanıta dayalı tıp bilgisi mevcut değil. 30 milimetre ve yukarı defektlerde ise sonuçlar oldukça kötü ve bütün çalışmalarda maalesef dijital sinirler üzerine yapılmış. Peki biz bu kadar çalışma var. Neden hala çalışmaya ihtiyacımız var? Literatürde 100 binden fazla deneysel çalışma var. Ancak halen kanıta dayalı tıp bilgisi sunan çok çok az çalışma var. Travma hastalarının %2,8'i ise periferik sinir hasarından muzdarip oluyor. 70 bin sinir rekonstrüksiyonu yapılıyor yılda Avrupa'da ve maalesef ki sinir hasarı sonrası hayat boyu sakatlık ve sosyoekonomik kayıp da söz konusu. Bizim projemize tekrar geri dönecek olursak, bu proje 4 ana başlıktan oluşuyor. 4 büyük projeden oluşuyor. İlk proje gecikmiş sinir hasarı modeline daha çok fokus etmiş durumda. Bu modelde 7 günlük gecikme sonrası bir sinir tamiri yapılıyor. Asıl amacımız heat shock protein 27 dediğimiz molekülün sinir hasarındaki rolünü detaylı olarak ortaya koymak. İkinci projede ise daha önce bahsettiğim sinir doku defektlerinde bu modifiye ettiğimiz kaprolakton tüpün sinir iyileşmesine etkisini incelemek. Üçüncü ve dördüncü projelerde ise hem sağlıklı hem diyabetik sıçanlarda bu gelişmenin, sinir iyileşmesinin oranını araştıracağız.
Birinci projeyi bahsetmiştim. Sağlıklı sıçanlarda, sağlıklı ve diyabetik sıçanlarda gecikmiş sinir hasar modellerinde nasıl bir iyileşme oluyor ona baktık. Bu proje sonuçlandı. Şu anda yazım aşamasında. Heat shock protein 27'nin gecikmiş sinir hasarındaki rolünü araştırdık. Sol tarafta gördüğünüz dorsal kök ganglionları, sağ tarafta ise sinir dokusu üzerindeki heat shock protein 27'nin ne kadar transkripte edildiğini görüyorsunuz. Sonuçlarda aslında ilginç bir bulgu olarak sağlıklı sıçanlarda gecikmiş sinir hasarı modelinde heat shock proteinin hiç tamir olmayan modele göre daha yüksek olduğu ve daha korumaya daha çok destek olduğunu gördük. Ancak diyabetik sıçanlarda herhangi bir fark tespit edemedik. Bu bilgi belki kliniğe yansıyacak şekilde bir fark yaratacak. İkinci proje de şu anda tamamlandı. Bu da yazım aşamasında. Bu projede ne yaptık? 10 milimlik bir sinir doku hasarı geliştirdik sıçanlarda. Bu sıçanları 21 gün takip ettik. Aynı şekilde heat shock protein 27, ATF3, kaspaz 3 ve nörofilament immünhistokimyasal analizlerini yaptık. Aynı zamanda kas atrofi miktarına da baktık. Geri kalan 3. ve 4. projede neleri planlıyoruz? Üçüncü projede aynı konuda diyabetik sıçanlarda modifiye tüp uygulamasını planlıyoruz. Dördüncü projede ise sinir doku defektini 15 milimetreye çıkaracağız ve 56 gün gibi uzun dönem takiplerde nasıl bir sinir iyileşmesi oluyor onu gözleyeceğiz. Bu projede diyabetik sıçanlar, Goto Gakikasi sıçanlar. Bunlarda klinik takipte şeker oranları tip 2 diyabetteki hastalara uyumlu şekilde sabit ilerliyor. İnsülin ihtiyacı olmadığından deneysel modellerde oldukça sık kullanılan ve iyi sonuçlar veren tür sıçanlar. Bu sebeple bu sıçanları seçtik. Peki biz bu çalışmada neden bu belirteçlere bakıyoruz? Bizim özellikle araştırdığımız Schwann hücreler ve dorsal kök ganglionlarındaki reaksiyon. Bunun için iyileşmenin oranını analiz etmek için ATF3, atrofi miktarına bakmak için kaspaz 3, sinirde oluşan stres miktarını koruma amaçlı sentez edilmiş heat shock protein 27'nin cevabı ve yine diğer faktörlerin cevabı ve nörofilament proteinin ne kadar uzunlukta akson rejenerasyonuna sahip olduğunu baktık. Fonksiyon için nelere bakacağız?
Elektrofizyolojik değerlendirme yapabiliriz. Bunları da 9 ila 12. haftalarda yapıyoruz hayvanlara. Dokunma duyusuna bakabiliyoruz. Bizim baktığımız kas ağırlığı, atrofi de bir başka fonksiyonel sonuç olarak görülüyor. Birinci projenin sonuçlarını görüyorsunuz. Gecikmiş hasarda heat shock proteinin oldukça yüksek sentezlendiğini görüyoruz. Hiç tedavi olmamış sinirden bile daha yüksek. Dolayısıyla herhangi bir zamanda yapılan tamirinde sinir iyileşmesine her şekilde iyi sonuç verebileceğini gördük. İkinci projenin sonucuna göre baktığımızda ise yine heat shock proteinin sinir dokusunda ve dorsal kök ganglionunda kobalt ve altın emdirilmiş filmde çok daha yüksek sentez edildiğini tespit ettik. Sadece altın nanoparçacığına göre. Bunu da nanoparçacıkların, film üzerindeki nanoparçacıkların aksonlara bir tür yolak veya rehber olduğu sonucuna vararak bir tür hipotez geliştirdik. Bizim projemizde paralel olan bir başka projede ise cinsiyet farkına bakıldı. Dişi sıçanların daha arkadaş canlısı olduğu, o yüzden daha fazla araştırmalarda seçildiği görüldü. Ancak erkek sıçanlarda daha fazla sinir rejenerasyonu olduğu da tespit edildi. Bu ilerleyen dönemlerde yapılacak belki deneysel çalışmalarda cinsiyet seçerken göz önünde bulundurmamız gereken belki bir bilgidir. Diyabetik sıçanlarda da yine aynı bulgu. Erkek dişi arasındaki fark yine aynı şekilde kaldı. Sonuç olarak biz bu projede nanoparçacıkların etkisine ve sayı olarak fazla olduğunda sinir rejenerasyonuna iyi mi kötü mü olduğunu araştırmaya çalışıyoruz. Hangi nanoparçacık daha etkin bizim için, o önemli. Zamanlama bizim için önemli. Çünkü klinikte de bazen direkt hastaları direkt maalesef tedavi alamıyoruz. Gecikmiş sinir hasarı bulguları oldukça fazla. 7 gün ve 90 gün bizim için kilit zamanlar. Tüp özellikleri de önemli. Hem klinikte hem marketlerde hem de deneysel çalışmalarda çok farklı tip tüpler var. Bizim için en önemlisi ne? Bizim amaçladığımız ne? Hedeflediğimiz ne? Onun sonucunda sinir iyileşmesine en etkin hangisi? Ona bakmamız gerekiyor. Peki analizde ne yapacağız? İki farklı tür analiz var. İmmünhistokimyasal ve fonksiyonel analizler. Onu da yine hipotezimizde neyi hedeflediğimize bakarak ona göre analizler yapabiliyoruz. Fonksiyonel ve immünhistokimyasal analizleri seçebiliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Güzeldi çok.
Teşekkür ederim. Sağ olun hocam. Ayağınıza sağlık.
Yani bu gittikten sonra da oradan şey hocam, eşinizin şeyinden daha sonra tekrar bunu oradan da tekrarlayabiliriz. Hani simültane olsun şey, senkron, evet.
Tabii hocam. Tabii. Ara ara rapor.
Ara raporları arada böyle hem bizi hem hatırlat hem de şeyimiz olsun. Güzel bir konu. Hep biz klasik bilgiler üzerine eğitim şeyini yapıyoruz ama böyle de araştırmaya yönelik son derece yüksek teknoloji.
Evet hocam.